Eğitim Engel Tanımaz platformunun YouTube kanalına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, platformumuzun en güncel videolarından hemen haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve daha çok kişiye ulaşmamız için çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Platformumuz hakkında daha çok bilgi almak ve hizmetlerimize ulaşmak için egitimengeltanimaz@gmail.com adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. 1. Yapay zeka, YZ, nedir? Yapay zeka, insan benzeri düşünme ve problem çözme yeteneğine sahip bilgisayar sistemleri oluşturmayı amaçlayan bir bilim dalıdır. YZ, öğrenme, algılama, karar verme ve problem çözme gibi insan yeteneklerini taklit eden sistemler geliştirir. Örnekler: 1. Sesli asistanlar, Siri, Google Asistan gibi YZ tabanlı sistemler, konuşmaları anlayarak komutları yerine getirebilir. 2. Otomatik çeviri sistemleri, Google Translate gibi yapay zeka destekli sistemler, farklı diller arasında metin ve ses çevirisi yapabilir. Veri odaklı düşünme nedir? Veri odaklı düşünme, karar alırken sezgilere değil, veriye dayalı analizleri kullanarak bilinçli seçimler yapmayı ifade eder. Günümüzde büyük veri setlerinden anlamlı bilgiler çıkararak daha doğru kararlar almak için kullanılan bir yaklaşımdır. Örnekler: 1. E-ticaret öneri sistemleri, Amazon, kullanıcıların satın alma geçmişini analiz ederek kişiye özel ürün önerileri sunar. 2. Sağlık sektöründe teşhis modelleri, doktorlar, yapay zeka destekli teşhis sistemleriyle hastaların belirtilerine göre daha doğru teşhisler koyabilir. 2. Yapay zeka ve veri odaklı düşünme temelleri. Makine öğrenmesi ve derin öğrenme nedir? Makine öğrenmesi, bilgisayar sistemlerinin insan müdahalesi olmadan veri analiz ederek öğrenmesini sağlayan bir yapay zeka dalıdır. Derin öğrenme ise, insan beynine benzer şekilde çalışan çok katmanlı yapay sinir ağlarını kullanarak daha karmaşık öğrenme süreçlerini gerçekleştirir. Örnekler: 1. Otomatik görüntü tanıma, Facebook'un fotoğraflarda yüzleri tanıyıp etiket önerisi yapması. 2. Spam filtreleme, Gmail'in makine öğrenmesi kullanarak spam e-postaları otomatik olarak ayırması. 3. YZ ve veri odaklı düşünmenin özel gereksinimli bireylere katkıları. Eğitimde kişiselleştirilmiş öğrenme. YZ, özel gereksinimli bireylerin eğitim süreçlerini kişiselleştirerek öğrenme süreçlerini daha verimli hale getirebilir. Örnekler: 1. Duyusal engelli öğrenciler için yapay zeka destekli eğitim materyalleri. 2. Konuşma zorluğu çeken bireyler için sesli ve görsel tabanlı eğitim. 4. Genel bireyler için YZ ve veri odaklı düşünme uygulamaları. Mesleki gelişim ve kariyer fırsatları. YZ, çalışanların kariyerlerini geliştirmeleri için yeni beceriler öğrenmelerine yardımcı olabilir. Örnekler: 1. Kodlama öğrenme platformları, Coursera, Udacity gibi yapay zeka destekli eğitim platformları. 2. YZ ile kariyer öneri sistemleri, LinkedIn'in kullanıcı profiline uygun iş önerileri yapması. 5. Pratik uygulamalar ve örnek senaryolar. Özel gereksinimli bireyler için pratik örnekler. Görme engelliler için sesli asistanlar. Otizmli bireyler için sosyal beceri geliştirme uygulamaları. Genel bireyler için pratik örnekler. YZ destekli kişisel finans yönetimi uygulamaları. Veriye dayalı diyet ve spor önerileri sunan uygulamalar. 6. Etik ve güvenlik boyutu. Yapay zekada veri gizliliği ve güvenliği. Yapay zeka sistemleri büyük miktarda veriye ihtiyaç duyar, Ancak bu veriler hassas bilgileri içerebilir ve kötüye kullanılabilir, özellikle özel gereksinimli bireylerin sağlık, eğitim ve kişisel bilgileri, siber saldırılar veya kötü niyetli kullanım nedeniyle risk altında olabilir. Örnekler: 1. Sağlık verilerinin sızdırılması. Bir yapay zeka destekli sağlık uygulaması, kullanıcının engellilik durumu gibi hassas bilgilerini koruyamazsa, kötü amaçlı kişiler bu bilgileri dolandırıcılık için kullanabilir. 2. Eğitim verilerinin izinsiz kullanımı. Özel gereksinimli bireyler için kişiselleştirilmiş öğrenme sağlayan bir sistem, izinsiz olarak öğrenci verilerini üçüncü taraf şirketlere satabilir. Çözüm yolları: veri şifreleme ve güvenlik protokollerinin güçlendirilmesi, kullanıcı izinlerine daha fazla önem verilmesi, yasal düzenlemelere uyum, GDPR, KVKK gibi. Yapay zekanın karar mekanizmalarındaki önyargıları. Yapay zeka sistemleri, eğitildikleri veriye bağlı olarak yanlı, bias olabilir, önyargılı verilerle eğitilmiş bir model, ayrımcılığa neden olabilir. Bu durum, özellikle engelli bireyler için olumsuz sonuçlar doğurabilir. Örnekler: 1. İş başvurularında ayrımcılık. Bir yapay zeka destekli işe alım sistemi, geçmiş işe alım verilerine dayalı olarak engelli bireylere daha düşük puan verebilir. 2. Engellilere uygun olmayan hizmetler. Görme engelliler için tasarlanmamış bir yüz tanıma sistemi, erişilebilirlik sorunları yaratabilir. Çözüm yolları: çeşitli veri setleri kullanarak yapay zekanın önyargılarının azaltılması, engelli bireylerin teknoloji tasarım sürecine dahil edilmesi, etik yapay zeka geliştirme politikalarının oluşturulması. 7. Yapay zeka destekli engelliler için yenilikçi çözümler. Konuşma ve dil engelleri için yapay zeka çözümleri. Konuşma bozukluğu olan bireyler için YZ destekli uygulamalar, alternatif iletişim yöntemleri sunarak iletişimi kolaylaştırır. Örnekler: 1. Metni sese çeviren uygulamalar. Google'ın Look to Speak uygulaması, kullanıcının göz hareketleriyle konuşmasına olanak tanır. 2. YZ destekli ses sentezleme. ALS hastası olan ünlü fizikçi Stephen Hawking, yapay zeka tabanlı bir konuşma sentezleyici ile iletişim kuruyordu. Görme engelliler için yapay zeka tabanlı çözümler. Görme engelli bireylerin günlük hayatta daha bağımsız olmalarını sağlayan yapay zeka uygulamaları geliştirilmiştir. Örnekler: 1. Microsoft Seeing AI. Görme engelliler için geliştirilmiş bu uygulama, kamerayı kullanarak etraftaki nesneleri ve yazıları tanıyıp sesli olarak anlatır. 2. Google Lens. Görme engelliler için metinleri yüksek sesle okuma ve çeviri yapma özellikleri sunar. İşitme engelliler için yapay zeka uygulamaları. İşitme engelli bireyler için YZ, sesleri analiz ederek işaret dili veya yazılı metne dönüştürebilir. Örnekler: 1. Canlı konuşmayı metne dönüştüren uygulamalar. Google Live Transcribe, anlık konuşmaları yazıya dökerek işitme engellilerin iletişimini kolaylaştırır. 2. YZ tabanlı işaret dili çeviriciler. Signal gibi sistemler, işaret dilini otomatik olarak yazılı metne çevirerek işitme engelli ve işaret dili bilmeyen bireyler arasındaki iletişimi güçlendirir. 8. Yapay zeka destekli sosyal hayat ve günlük yaşam. Sosyal medyada YZ kullanımı. Sosyal medya platformları, yapay zekayı kullanarak erişilebilirliği artırabilir. Örnekler: 1. Facebook'un otomatik altyazıları, işitme engelliler için videoları altyazı ile destekler. 2. Instagram ve TikTok'un içerik moderasyonu, şiddet veya taciz içeren içerikleri filtrelemek için yapay zeka kullanılır.
YZ destekli akıllı ev ve şehirler. Engelli bireylerin yaşam kalitesini artıran yapay zeka destekli akıllı şehir ve ev sistemleri giderek yaygınlaşıyor. Örnekler: 1. Sesli komutlarla çalışan ev sistemleri, Google Home ve Amazon Alexa gibi sistemler, sesli komutlarla ışıkları açıp kapatma, kapıları kilitleme gibi görevleri yerine getirebilir. 2. Engellilere uygun akıllı şehir projeleri, yapay zeka destekli akıllı trafik ışıkları, görme engelli bireylere sesli yönlendirme sağlayarak güvenli geçiş yapmalarını mümkün kılar. 9. Yapay zeka ve veri odaklı düşünme eğitim programları. Özel gereksinimli bireyler için kodlama ve YZ eğitimi. YZ ve kodlama becerileri, engelli bireylerin teknoloji alanında daha fazla yer almasını sağlayabilir. Örnekler: 1. Scratch ve Blockly gibi engellilere özel kodlama platformları. 2. Özel gereksinimli bireyler için düzenlenen STEM atölyeleri. 10. Gelecekte yapay zeka ve veri odaklı düşünmenin yeri. Özel gereksinimli bireyler için gelecek senaryoları. YZ'nin gelişmesiyle birlikte engellilere yönelik daha akıllı çözümler geliştirilecektir. Örnekler: 1. YZ destekli protezler, biyonik kollar, beyin sinyalleriyle kontrol edilen protezler giderek yaygınlaşıyor. 2. Kişiselleştirilmiş sağlık çözümleri, yapay zeka, engelli bireylerin sağlık durumlarını sürekli izleyerek erken teşhis sağlayabilir. Sonuç: Bu ek başlıklar, yapay zeka ve veri odaklı düşünmenin yalnızca teknik bir konu olmadığını, aynı zamanda toplumsal bir dönüşüm yarattığını gösteriyor. Özellikle engelli bireyler için erişilebilirlik, eğitim, sağlık ve sosyal hayat alanlarında büyük katkılar sağlayan YZ çözümleri, etik ve güvenlik boyutuyla da ele alınmalıdır. Gelecekte yapay zekanın daha kapsayıcı hale getirilmesi için önyargısız veri setleriyle eğitilmiş, güvenli ve erişilebilir sistemler geliştirilmesi büyük önem taşımaktadır. 11. Kapsamlı özet. 1. Yapay zeka ve veri odaklı düşünmenin temelleri. YZ, bilgisayarların insan benzeri düşünme, öğrenme ve karar verme yeteneklerini simüle etmesini sağlar, veri odaklı düşünme ise kararları veriye dayalı analizlerle desteklemeye odaklanır. Günlük hayatımızda sesli asistanlar, öneri sistemleri ve sağlık teşhis sistemleri gibi birçok alanda karşımıza çıkar. 2. Özel gereksinimli bireyler için YZ ve veri odaklı düşünme. YZ, özel gereksinimli bireylerin hayatını kolaylaştıran çözümler sunar. Eğitimde kişiselleştirilmiş öğrenme, duyusal engelliler için özel eğitim materyalleri, iletişimi destekleyen teknolojiler, konuşma engelliler için metni sese çeviren sistemler, bağımsız yaşamı destekleyen uygulamalar, görme engelliler için nesne tanıma uygulamaları. 3. Genel bireyler için YZ ve veri odaklı düşünme. YZ, günlük yaşamda ve kariyer gelişiminde büyük rol oynar. Kariyer fırsatları, yapay zeka destekli iş öneri sistemleri, karar destek sistemleri, kişisel finans yönetimi ve sağlık takip uygulamaları, eğlence ve sosyal medya, otomatik altyazılar, kişiselleştirilmiş içerik önerileri. 4. Etik ve güvenlik boyutu. YZ'nin etik ve güvenlik açısından riskleri vardır. Veri gizliliği, hassas verilerin korunması, örneğin engelli bireylerin sağlık verileri. Önyargılı algoritmalar, engelli bireylere yönelik ayrımcılığı önlemek için daha kapsayıcı veri setleri kullanılmalı.
5. Yapay zeka destekli engelliler için yenilikçi çözümler. Görme engelliler için sesli yapay zeka uygulamaları, Seeing AI, Google Lens. İşitme engelliler için konuşmayı metne çeviren araçlar, Live Transcribe. Konuşma bozukluğu olan bireyler için yapay zeka destekli ses sentezleyiciler. 6. Gelecek perspektifi. YZ destekli protezler, beyin sinyalleriyle kontrol edilen biyonik uzuvlar. Akıllı şehirler ve evler, engelli bireylerin yaşam kalitesini artıran teknolojiler. Sonuç: yapay zeka ve veri odaklı düşünme, hem özel gereksinimli bireyler hem de genel toplum için büyük fırsatlar sunuyor, ancak bu teknolojilerin etik ve güvenlik açısından dikkatli bir şekilde geliştirilmesi gerekiyor. Daha kapsayıcı ve erişilebilir yapay zeka sistemleri, gelecekte toplumun her kesimine daha fazla fayda sağlayacaktır.